Ne bakıyorsun oğlum?
Sen ne bakıyorsun?
Ne bakıyorsun?
Ne bakıyorsun?
Ne var?
Ne var?
Durun be! Aa!
Bu manyakları daha fazla tutmayalım biz burada. Eğlenelim derken başımıza bela alacağız.
Telefon hakkı falan diyordu Karaoğlan. Git getir şunun telefonunu da arasın kim arıyorsa.
Bir numara yapma sakın. Al telefonu. Sizi kim teslim alacaksa ara gelsin alsın.
Eyvallah.
Ben de telefon hakkı istiyorum. Ben bu herifle birlikte değilim.
Aynı arabanın içinden çıkmadınız mı lan siz? Ha? Burası anaokulu değil oğlum, Gürcistan sınır karakolu. Bir tane telefon hakkınız var, adam gibi kullanın.
Şu kelepçeyi çöz bari.
Alo.
Muzaffer Bey. Didem'i telaşlandırmamak için sizi aradım.
Ne? Ulan sen benden dalga mı geçersin? Ne işin var oraya? Ee, ben kızıma dediydim zaten. Bu serseriye güven olmaz diyene. Herif kalkmış bir de bana açıklama edi. Orada ölsen de, gebersen de dönüp bakmam be. Ben dediydim. Güvenilmez. Serserinin itin teki olduğunu. Dua et ki kızım seni sevdi. Ama sen dur. Sana hayat dersi vermeye geliyorum oraya.
Hayırdır baba? Ne oldu? Kime bağırıyorsun sen?
Ee, yok bir şey. Bizim çay depolarına hırsız girmiş de onun için bekçiye bağırıyorum. Ha, şoföre haber ver. Arabayı hazırlasın. Ceketimi alıp geliyorum. Hakan, Hakan. Hakan Demir. Demir. Ah, sağ ol Cevdetciğim. Seni de rahatsız ettim, kusura kalmayasın ha. Tabii tabii tabii. En kısa zamanda gelip bir çayını içeceğim emniyete. Haydi, haydi öptüm.
Hakan, şimdi senin kayınbaba geliyor bizi almaya. Vay çok kral adammış, helal olsun ha. Ozan! Bak senin yerine yumruğu ben yedim. Kimse yapmam bunu, söyleyeyim sana ha. Şşt! Abi! Siz şato biliyorsunuz mu Arçil? Futbol. Öyle gol! Top. Yok.
Tüm bunlara ben sebep oldum. Çok üzgünüm.
Sen olmasan da durum farklı olmazdı. Nerede olduğumuzun da bir önemi yok. Bu herif hep böyle. Bunu sana düğünden sonra söyleyecektim ama... o düğüne gitmeyeceğime göre şimdi söyleyeyim bari. Sen benimle İstanbul'a gelmek ister misin? İş olanakları, tanıdıklarım var falan. Ne dersin?
İsterim. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Buradan çıkar çıkmaz ilk uçakla İstanbul'a gideriz artık.
Çok güzel fikir Ozan vallahi. Çünkü benim baba tarafı Selanik göçmeni, İstanbul'da orada da akrabalar var. Fikir olarak... Ama şimdi düğünde çalgıcı malgıcı lazım olur Ozan. Ben gelmeyeyim, sağ ol.
Alo.
Alo. Hı hı, okey. Gargi. Gargi, Gargi. Karaoğlan.
Kalk. Siz değil, sadece Hakan.
Ne oldu? Arkadaşlarım kaldı.
Sırayla. Önce sen dediler.
Bak bu sefer de bu aradan kaçmış komşu. Yine maç mı izliyordunuz?
Ya haftada bir akşam maçımız var komşu. İdare et de aradan kaç ay böyle.
Bir şey demedik ya.
Gece arabaya. Bir daha ha buraları dolaştığını görmeyin.
Kardeşim ve arkadaşlarım içeride.
Paşlatma arkadaşlarından keç. Ula sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz keç?
Muzaffer Bey, bu ne demek oluyor? Kardeşimle arkadaşlarım geride kaldı.
Ee, bu da senin sınavın delikanlı. Sana ta başında dediydim. Kızımı üzersen ben de seni üzerim dedim. Bak, Didem günlerdir senin yüzünden ağlar durur. Şimdi üzülme sırası da sende.
Nerede kaldı bunlar be ya? Niye bekletiyorlar bizi burada?
Belki de bekletmiyorlar.
Ne diyorsun kardeşim? Doğru düzgün söyle.
Abinin bileti tek kişilikti. Siz bir süre daha misafirmişsiniz. Genelde sınır dışı iadeler bir iki hafta sürer. Siz buraya alışsanız iyi edersiniz. Chito, grito, chito, margarito, hey.
Kardeşinle arkadaşlarını çıkaracağım. Çıkaracağım ama düğünden sonra.
Muzaffer Bey,
Bakalım Didem'in dediği kadar sen de onu sever misin?
Didem belki şunu da demiştir. Ben kimseyi yarı yolda bırakmam. Hele kardeşimi asla. Durdur arabayı. Didem'e de söyleyin. Onu da asla yarı yolda bırakmam.
Delikanlı, yarın da böyle düğüne geç kalırsan kızımı asla göremezsin. Hadi. Çek.
Kayınpeder ayrı, kardeş ayrı. Ulan insanın etrafında bir tane akıllı adam olmaz mı lan?
Görüyorsun değil mi Hakan'ın yaptığını ha? Bu Hakan'dan her şey beklenirmiş, ben sana diyeyim. Hadi o zaman neyse de bana çok büyük ayıp etti ha.
Bence durum göründüğü gibi değil.
Ne değil Leyla? Nasıl değil durum, nasıl değil durum göründüğü gibi ya?
Ulan be. Ulan. Şu hale bak. Kaçak olarak Gürcü sınırı geçiyorum. Benim de bir sınırım var lan. Ulan Ozan.
Çay?
Yok ya komşu, sağ ol.
Ha bu ayağını ülkene aldı.
Sizin diziler çok güzel vallahi. Bir başlıyor mesai bitene kadar izliyoruz.
İyi izle.
Hiç sıkılmıyoruz gece nöbetinde.
Ne güzel.
Abi şu an tuxar magrab gavratzebe. Kıpırdamasın kimse.
Olur. Sanki nereye gideceğiz?
Hakan?
Acele edin.
Ben dedim size Hakan bizi yarı yolda bırakmaz diye. Aslan parçası.
Sen gitmedin mi ya?
Kardeşim almadan gitmeyeyim dedim.
Kardeşim benim.
Kesin Tato'yu da almadan gitmeyeyim demiştir bu. Seni çakal.
Hadi çabuk.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi yürüyün. Minibüs şu tarafta. Hadi, hadi çabuk, hadi. Minibüs burada. Hadi çabuk, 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 çabuk.
Блин, а уроды.
Anahtar nerede? Hakan bul şunu. Ah burada buldum. Hakan çalıştır şunu Hakan. Ya ne yapayım? Aha. Ya oğlum acele et. Yürü be.
Vallahi bundan sonrası siz de komşu. Takip etmeyecek misiniz?
Ya takip ederuk da geç oldu. Hem adamın düğünü varmış.
Abi.
Efendim?
Ya bu polis sen gittin deyince ben...
Ha? Gelmeyeceğim sandın değil mi?
İşte. Yani bir an...
Kardeşimle arkadaşlarımı orada bırakır mıyım hiç?
Bırakmazsın tabii, ben de öyle söyledim ama bu Ozan var ya bu. Bu fenalık bir insan çıktı başımıza. Gitti Gürcü polisine gitti, Gürcüce konuşuyor. Hamu diye, hamu diye, hamu diye, hamu diye, çamur diye, çamur diye. Seni bir fişlikledi, bir fişlikledi benim ağzıma almayacağım laflar söyletti senin hakkında. Ay dedim, sen insan kardeşine böyle yapan ben buna bir koydum bunu. Havalarda falan derler falan zor kurtarırlar elinden. Çok pis. Sen bunu bırak hayatından çıkart gitsin bu.
Nasılız?
Çok yakışıklısın. Nasıl? Yani yakışıklı oldunuz bayağı.
Sağ ol. Borcumuz ne kadardı?
Borç nedir Ozan Bey? Bir fotoğraf çektirirsek yeter daha nedir yani?
Yok, olmaz.
Niçin olmaymış ya? Oldu oldu.
Yok yok, biz ödeyelim onu.
Ya gözünün damarına kurban olayım. Oldu diyorum sana da.
Yok olmaz öyle şey olur mu şimdi kredi kartımı?
La bırak kredi kartını bir sükut dur da senin para benim mekanımda geçmez.
Parası olsa geçerdi.
Ee, madem öyle o zaman şu aradan selfie'yi de çıkaralım değil mi?
He onu da çekilelim Ozan Bey.
Nasıl balon ya?
Öyle bildiğimiz balon işte.
Bildiğimiz uçan balon mu?
He.
Nasıl yani? Böyle sepeti var.
Evet.
Biniyorsun uçaysın he?
He.
Sonra da Sayım diye bir halterci size minibüs verdi he mi?
E ulan he ya.
Tabii yürü git başkasıyla eğlen. Paran yoksa yok da bu kadar yalan söylenmez. Sen de bırak ulan jöleyi. Bitirdin bitirdin. O tipe ne kadar jöle sürersen sür düzelmez.
Allah'ım.
Nasılım?
Çok güzel. Sin yani elbise çok güzel. Sen, sen zaten çok güzelsin. Güzel olduğu için yani çuval giysen yakışır.
Ya neredesin Ozan?
Tamam geldik hadi.
Neredesin Ozan? Ver şunları ver.
Lan! Leyla, hayırdır kız öyle kaçar gibi nereye?
Leyla, geç bakalım sen böyle. Senin yerin ailenin yanı.
Ya rahat bıraksanıza beni.
Leyla, gel şuraya gel bakalım. Gel.
Hop birader, sakin ol, sakin.
Bak, sakin ol diyor bana ya. Sakin ol diyor bana ya. Bana sakin oluyor Basri. Leyla, gel bakalım sen şuraya.
Hop yavaş.
Allah Allah. Yavaş ol dedi şimdi be ya. Yavaş ol dedi Basri. Lan sen kime artistlik yapıyorsun lan? Ha?
Kemal, sok lan o silahı yerine. Rize meydanda silah mı çekilir lan kendiliksiz?
Rize.
Siz bu kızdan ne istiyorsunuz kardeşim? Kimseyi zorla evlendiremezsiniz.
Bak zaten gerginim. Kimsin lan sen?
Kimse kim?
Abi sen git düğüne yetiş, ben hallederim.
Olmaz öyle şey.
Olur olur, niye olmasın? Düğün beklemez Hakan hadi.
Ağır ol bakalım Tato. Merak etme sıra sana da gelecek. Şimdi sen resmi olarak da ölüsün ya. Kimse hesabını da sormayacak benden Tato.
Ben senin o tipine sıvayım inşallah.
Yazıklar olsun be senin gibi arkadaşa.
Ya beni tehdit ettiler diyorum. Niye anlamıyorsun? Sen beni niye bulaştırdın bu adamlara?
Ben hayatta evlenmem bu Basri ile.
Evleneceksin kız. Söz verdik be ya.
Ya bana mı sordunuz söz verirken?
Sormadık.
Kız evlenmem diyor işte. Basın gidin be.
Aa, şarkıcıya bak sen filmde sandı kendini. Kaçın lan bakalım sözlümle aramdan.
Ya ne sözlüsü ya? Ayrıca ya ben başkasını seviyorsam?
Ne?
Başkası mı?
Hı hı.
Tanıdık mı?
Hı hı.
Ben mi?
Evet.
Ben dedi.
Öş! Ne oluyor lan?
Arkadaşlar kızı duydunuz, başkasını seviyor. O başkası da ona boş değil belli ki.
Lan! Yoksa kız kardeşimin aklını çalan deyyus sen misin ha?
Daha yeni mi anladın tipsiz pislik seni?
Benim lan ne var? Ne olacaksa olsun. Vermiyorum lan Leyla'yı.
Okey o zaman.
Okey derken?
Okey, yani makul.
Yani makul derken bize uyar.
Vallahi mı?
Ha. Şimdi baktığında bir tarafta Türkiye'nin sevdiği ünlü popçu Ozan var.
Öbür tarafta bizim bakkalın oğlu Basri Bolu.
Yani mantık. Ozan diyor Basri be ya. Baksana seviyorlar birbirlerini.
Lan! Sen kimsin benim sözümü elimden alıyorsun lan?
Sen bu herifi çok mu seversin?
Buna bir türlü inanamadın ama evet.
Ama bu herif gelmeyecek.
Gelecek.
Gelmeyecek.
Gelecek.
Bak Didem. Bu şarkıcı milletiyle...
Geldi. Geldi.
Didem!
Neredeydin sen?
Her şeyi anlatacağım sana. Ama şimdilik sadece şu kadarını bil. Bu dünyadaki en büyük engel bile sana olan aşkımdan büyük değil.
Bu süslü laflarla kurtulabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Şu son birkaç gün kalan hayatının en büyük pişmanlığı olacak. Çünkü hayatımız boyunca beni düğünde nasıl beklettiğini kafana kakacağım.
Evlenelim o zaman.
E bir zahmet.
Ben çok duygulaştım ha.
Ya babanı sayılırım bir yerde tabii. Yavaş gel.
Gelin gelin gelin. Haydi horona. Yansın bize. Düğünümüz şenlensin. Haydi horona.
Size bir sürprizim var. Bakın burada kimler var. Herkül Halter Salonu. Ozan, Hakan. İkisinin tercihi de Herkül Halter Salonu. beş kilo, on kilo, on kilo, yirmi kilo, yirmi kilo, otuz kilo. Ünlülerin de salonu Herkül Halter Salonu. Sizin salonunuz. Herkül Halter Salonu sizlere hizmet vermeye devam ediyor. Bakın burada kimler var? Ozan! Ozan'ın tercihi Herkül Halter Salonu. Hakan, Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük haltercilerden mi, rakçılardan mı desem? Dumbbell'ı indiriyor, dumbbell'ı kaldırıyor. Şu özgüvene bak. Nereden geliyor? Herkül Halter Salonu. Herkül Halter Salonu. Herkül Halter Salonu. Sizin salonunuz. Herkül Halter Salonu.
Sizin de bir ağırlığınız olsun.